Merhaba. Bir önceki eğitimimizde klavyeden veri giriş yöntemlerinden bahsettik. Eğitimin sonunda öğrendiklerimizi sınamak için alıştırma soruları hazırladık. Umarım bu soruları başarılı bir şekilde çözerek kodlama bilgilerinizi sınamışsınızdır. Bu eğitimde ise alıştırma sorularının çözümlerini hem sunu üzerinden hem de Visual Studio C# konsol ortamında birlikte çözeceğiz. Şimdi soruların çözümüne başlayalım. Evet, alıştırma problemlerinin ilkinde klavyeden kenar değeri girilen küpün hacmini hesaplayan programı kodlayınız demiştik. Küpün bir kenarına A dersek hacim A küpe eşit oluyordu. Kullanıcı klavyeden küpün kenarını girecek ve hacim hesaplanarak kullanıcıya yansıtılacak. Komutları ve ekran çıktısını sunu üzerinde görmektesiniz. Şimdi uygulamayı açarak ve anlatımı gerçekleştirerek alıştırmamızın çözümünü gerçekleştirelim. Visual Studio programına geçiş yapıyoruz ve Visual Studio üzerinden alıştırmaların çözümünü gerçekleştiriyoruz. Öncelikle double türünde kenar uzunluk isminde bir değişken tanımlıyoruz ve değişkenimizin başlangıç değerine 0 değerini veriyoruz. Aynı zamanda hacim ismindeki değişkenimize de başlangıç değeri olarak 0 değerini veriyoruz. Ardından console write ifadesiyle kullanıcıya küp kenar uzunluğunu giriniz metnini yansıtıyoruz. Ardından kenar uzunluk değişkeninde klavyeden girilen verinin depolanmasını sağlıyoruz. Ancak klavyeden girilen veriler string olarak kabul edildiği için değişkenimizin türü de kenar uzunluk değişkeninin türü de double olduğu için convert yöntemiyle bir dönüştürmeye ihtiyaç duyuyoruz. Convert to double diyoruz. Parantez içerisinde console readline ifadesini yazıyoruz. Ve console readline ifadesini de parantezlerini açıp kapatıyoruz. Ardından hacim değişkeni eşittir diyoruz. Math.pow. Bu math.pow hazır matematiksel metotlardan birisi. Üslü ifade işlemi gerçekleştirmek için kullanılıyor. İlk verdiğimiz değer üslü ifadenin tabanı oluyor. Kenar uzunluk diyoruz buraya. Virgül 3. İkinci verdiğimiz parametre ise birinci verdiğimiz parametrenin üslü ifadesi oluyor. Bu işlemi şu şekilde de yapabilirdik. Buraya çift slash koyarak bir açıklama satırı ekliyorum. Bu arada açıklama satırları program tarafından yorumlanmaz. Not almak için kullanılabilir. Hacim eşittir kenar uzunluk çarpı kenar uzunluk çarpı kenar uzunluk da diyebilirdik. Yani kenar uzunluk değerini 3 defa çarptığımızda küpünü almış olurduk. Ancak Math.pow metodu sayesinde bu işlemi daha kolay gerçekleştirebiliyoruz. Sizler Math.pow metodunu bilmeseniz de açıklama satırında yazdığım gibi hacim eşittir kenar uzunluk çarpı kenar uzunluk çarpı kenar uzunluk diyebilirdiniz. Yine console write ifadesiyle kullanıcıya bulduğumuz değeri yansıtıyoruz. Console write diyoruz ve çift tırnak içerisinde küpün hacmi iki nokta üst üste çift tırnaktan sonra artı birleştirme operatörünü kullanıyoruz. Buraya hacim ifadesini yazıyoruz. Burada süslü parantez de kullanabilirdik ancak fazla parametre olmadığı için artı string birleştirme yöntemini de kullanabiliriz. Daha sonra ekrandaki ifadelerin görünmesi için console readkey komutumuzda uygulamamızın en sonuna ekliyoruz. Şimdi çalışmamızı yürüterek uygulamanın sonuçlarını birlikte inceleyelim. Evet, çalışmamız yürütüldü. Bizden küp kenar uzunluk değeri isteniyor. Burada biz küp kenar uzunluk değerini 3 olarak girelim. Ve Enter tuşuna bastığımız anda küpün hacminin 27 olarak hesaplandığını, yani 3 üzeri 3 işleminin gerçekleştirilerek hacim değişkenine aktarıldığını ve kullanıcıya yansıtıldığını görüyoruz. Evet, şimdi ikinci uygulamamıza geçiş yapabiliriz. İkinci uygulamamızda yarıçap ve yükseklik değeri klavyeden girilen silindirin hacmini hesaplayan programı kodlayınız demiştik. Silindiri sağ kısımda görüyorsunuz. Silindirin tabanında bir daire var. Bu dairenin yarıçapını R olarak isimlendirirsek ve silindirin yüksekliğine de H dersek hacim pi çarpı R kare H'a eşit oluyor. Pi 3.14 olarak değerlendiriliyor. Matematikte bilimsel olarak kullanılan bir veri. Komutlarımızı ve ekran çıktısını görmektesiniz. Bu esnada ekran resmini alarak arşivinize depolayabilirsiniz. Böylece ileride size kaynaklık teşkil edecek bir materyal hazırlamış olursunuz. Şimdi Visual Studio programını açalım. Bir önceki alıştırmanın kodlarını silelim ve bu uygulamanın, yani silindirin hacminin hesaplanması işleminin kodlarını gerçekleştirelim. Burada const türünde bir değişken tanımlayacağım. Const double pi eşittir 3.14 diyoruz. Pi sayısı sabit olduğu için programın akışı esnasında değiştirilmesine ihtiyaç duyulmayacağı için bunu const ifadesiyle beraber sabit olarak tanımladık. Zaten constant value yani sabitler konusunu daha önceki eğitimlerimizde anlatmıştık. Şimdi double türünde yarıçap değişkeni tanımlıyoruz ve buna başlangıç değeri olarak 0 değerini veriyoruz. Yine yükseklik değişkenimizi tanımlıyoruz. Aynı zamanda hacim değişkenimizi de tanımlayarak başlangıç değerlerini veriyoruz. Burada başlangıç değerini vermeyebiliriz. Vermek zorunlu değil. Şimdi console write ifadesiyle birlikte kullanıcıya yarıçap uzunluğunu giriniz mesajını yansıtıyoruz. Daha sonra yarıçap isimli değişkende kullanıcının klavyeden girdiği veriyi saklıyoruz. Ancak bunun öncesinde convert to double yöntemiyle klavyeden girilen ifadenin double değişken türüne dönüştürülmesini sağlıyoruz. Daha sonra console.readline ifademizi yazıyoruz. Benzer şekilde kullanıcıdan yükseklik değerini istiyoruz. Öncelikle kullanıcıya bir mesaj yansıtıyoruz. Mesajımızda yükseklik değerini giriniz metninden oluşuyor. Daha sonra yükseklik isimli değişkende yine double'a dönüştürdüğümüz klavyeden girilen veriyi saklıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra, yani kullanıcıdan istenilen bilgilerin girilmesini sağladıktan sonra artık silindirin hacmini hesaplayabiliriz. Hacim eşittir pi çarpı Math.pow yöntemini yine burada kullanabiliriz. Yani üslü ifade işlemini burada gerçekleştirebiliriz. Yarıçap virgül 2. Yani yarıçapın karesini alıyoruz. Çarpı yükseklik değeri. Bu şekilde de hacmi hesaplıyoruz. Bunu şu şekilde de yapabilirdik. Hacim eşittir pi çarpı yarıçap çarpı yarıçap, yani yarıçapın karesi çarpı yükseklik diye de hesaplayabilirdik. Her iki işlem de doğru. Ancak burada Math.pow hazır matematiksel metodunu da kullanmayı öğrenmiş olduk. Daha sonra console.write ifadesiyle birlikte silindirin hacminin kullanıcıya yansıtılmasını sağlıyoruz. Silindir hacmi diyoruz. Daha sonra artı birleştirme operatörüyle hacim değişkeninin değerini yazdırıyoruz. Tüm bunların ekranda görüntülenmesi için console readkey komutundan faydalanıyoruz. Şimdi uygulamamızı çalıştırarak verilerin sağlıklı bir şekilde hesaplanıp hesaplanmadığını birlikte görelim. Yarıçap uzunluk değeri kullanıcıdan isteniyor. Yarıçapımızı Dilersek 5 olarak girebiliriz. Evet. Yarıçapımızı 5 olarak girdik. Enter tuşuna bastıktan sonra yükseklik değeri isteniyor. Yüksekliğimizi de 10 olarak girdiğimizde silindirin hacmi 785 olarak hesaplanıyor. Bu hesaplamanın doğru olduğunu hesap makinesi kullanarak test edebilirsiniz. Evet, ikinci alıştırma çözümünü de gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi sıra alıştırmanın son cevabını bulmaya geldi. Evet, üçüncü alıştırmamızın üçüncü kısmında klavyeden girilen vize ve final notlarına göre not ortalamasını hesaplayan programı kodlayınız demiştik. Burada ortalama hesaplanırken vize notunun %40'ı, final notunun ise %60'ının alınması gerekiyordu. Komutlarımızı ve ekran çıktısını görmektesiniz. Şimdi uygulama üzerinden Visual Studio C# konsol uygulaması üzerinden problemin çözüm işlemlerine başlayalım. Evet, bir önceki alıştırmanın kodlarını siliyorum. Öncelikle double türünde vize ve final notlarını tanımlıyoruz. Ve bunlara başlangıç değeri olarak 0 değerini veriyoruz. Ortalama değişkenini de aynı şekilde ifade ettikten sonra kullanıcıdan bu bilgilerin girilmesini sağlıyoruz. Console.write vize notunu giriniz mesajını kullanıcıya yayınladık. Daha sonra vize eşittir diyoruz. Yine convert yöntemiyle klavyeden girilen ifadeyi double'a dönüştürüyoruz. Daha sonra console readline ile klavyeden veri girişini sağlıyoruz. Benzer şekilde yine console write komutuyla final notunu giriniz mesajını kullanıcıya yayınlıyoruz. Ardından final değişkenimizde yine klavyeden girilen ifadeyi double'a dönüştürerek saklıyoruz. Evet, klavyeden veri girişlerini bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi sıra ortalama değişkeninde ortalamanın hesaplanmasına geldi. Ortalama değişkeni eşittir diyoruz. Vize çarpı 0.40. Bir sayıyı 0.40 ile çarpmak o sayının %40'ını almaya eşit matematiksel olarak. Daha sonra artı diyoruz, final çarpı 0.60 diyoruz. Böylece vizenin %40'ı, finalin %60'ı elde edilerek ortalama isimli değişkene değer olarak yansıtılmaktadır. Daha sonra console write ifadesiyle ekrana yazdırma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Vize diyoruz, iki nokta üst üste süslü parantez 0. Daha sonra Slash n kullanacağız burada. Alt satıra verileri yazdırmak için kullanılıyor slash n ifadesi. Bunu da bu eğitimimizin bu kısmında öğrenmiş olalım. Yani slash n'den sonra yazacağınız her şey bir alt satıra taşınıyor. Final 2 nokta üst üste süslü parantez içerisinde 1. Tekrar slash n diyoruz. Ortalama 2 nokta üst üste süslü parantez içerisinde 2 ifadesini yazıyoruz. Daha sonra çift tırnaktan sonra küme parantezi içerisinde 0 parametresi yerine vize değişkeninin değeri gelecek. Süslü parantez 1 yerine final değişkeninin değeri gelecek ve süslü parantez 2 yerine de ortalama değişkeninin değeri yansıtılacak. Slash n'den sonraki kısımlar bir alt satıra yansıtılacak. Örneğin birinci satırımızda vize notu, slash n'den sonraki ikinci satırımızda final notu olacak. Buradaki slash n nedeniyle üçüncü satıra ortalama değişkeni ve ortalama ifadesi yazdırılacak. Daha sonra console readkey komutuyla bir tuşa basılana kadar ekranın beklemesini sağlıyoruz. Çalışmamızı yürüterek sonuçların doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığını test etmeye başlıyoruz. Evet, uygulamamızı çalıştırdık. Bizden vize notu isteniyor. Vize notunu 50 olarak giriyoruz. Final notunu 60 olarak girdikten sonra vize notunun, final notunun ve ortalamanın alt alta satırlar halinde yazılmasını sağlıyoruz. Evet, bu şekilde alıştırmanın 3. çözümünü de gerçekleştirmiş olduk. Son olarak bunların yeniden ekrana yazdırılmasını sağlayalım. Yani sunu üzerinden gösterelim. Evet, şu anda alıştırmamızın birinci kısmının çözümü ekranda görüntülenmekte. Evet, şu anda ikinci alıştırma sorununun çözümünü görüyoruz ekranda. Ve son olarak üçüncü alıştırma kısmının çözümünü de ekranda görüyoruz. Bu dersimizde alıştırma sorularının çözümünü gerçekleştirdik. Umarım sizler de çözümleri başarılı bir şekilde yapmışsınızdır. Bilgilerimizi sınayarak geri dönüt almak eğitimler açısından son derece önemli. Öğrendiklerimizi sınamak için eğitimlerin sonunda zaman zaman sizlere alıştırma soruları sunacağım. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.